Hah, çocuklar yattı. Hadi şimdi anlat bakalım.
Anne ya. Tutturdun anlat anlat diye. Yok bir şey diyorum ya, yok.
Oğlum geldiğinden beri suratın beş karış. Ağzını bıçak açmıyor. Bir şey olmuş işte belli. Kavga mı ettiniz?
Hayır.
E niye gelmedi peki? Yoksa hiç gelmeyecek mi ha? Anladım. Gelmeyecek. Zoru neymiş? Beni bahane ediyor değil mi? Hanımefendi sıkıldı tabii. Çocuklarla uğraşmak zor geldi ona. Gördün İstanbul'daki hallerini. Vur patlasın, çal oynasın. Tangolar, danslar, ailecek şıkır şıkır. Dünya umurlarında değil. E burası küçücük yer. Biz eğlendiremiyoruz hanımefendiyi.
Anne. Anne ne olur çekecek halde değilim.
Çekme yavrum, çekme vallahi. Gelmesin kalsın orada. İsterse bütün gün göbek atsın, bize ne? Kafamızı dinleriz biz de, oh!
Oh.
Tahsin, Tahsin nereye?
Ümit kız arkadaşıyla paylaşıyor bu evi. Şimdilik sığındım. Ama hep burada kalamam tabii.
Ne yapacaksın? Nereye gideceksin?
Bilmiyorum. Okul bitip de sağlam bir işim olana kadar pansiyonlarda falan idare edeceğim. <laughs> Merak etme. Hayattan öyle dersler aldım ki artık ayağımı kolay kolay boşa basmam.
Zor olan yalnızlık.
Seni yalnız bırakmak istemezdim. Şu dönemi atlatana kadar yanımda kal derdim ama... Ben de yaşadığım evde misafirim. Kusura bakma.
Abla, mutsuz musun?
Şevket'i çok beklettim, gideyim.
Biraz daha kal ne olur.
Gitmem lazım. Paran var mı?
Var tabii, var. Abla lütfen.
Hala el işi yapıyorum. Bu benim param. Ablanın parası. Bir şeye ihtiyacın olursa Sedef'i ara. Bana haber verirler, tamam mı?
Tamam.
Hadi hoşça kal.
Ablacığım. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Yine ay doğuyor, yine günler uzak, uzanır geceler ah hüzüne, dolanır uykudan sabaha.
Kendine dikkat et. Hadi hoşça kal.
Günler geçiyor, bana her şey uzak. Dökülür yeni bir yaprak daha, vururken yüzüme sonbahar. Yarare yararara, yarare yarara, yarare yararara, yarare yarara. Yine ay doğuyor, Yine günler uzak, uzanır geceler ah hüzüne, dolanır uykudan sabaha. Günler geçiyor, bana her şey uzak. Dökülür yeni bir yaprak daha, vururken yüzüme sonbahar. Yarare yarara yarare yarara yarare yarara yarare yarara.
Hoş geldin. Aç mısın?
Yok. Yaman'la yedim.
Konuşalım mı? Hayatında biri mi var?
Hayır. Hayatımda başka biri yok.
O zaman şimdilik resmi olarak serbest kalman şart değil. Boşanmadan önce bir süre ayrılığı denemeyi teklif ediyorum Can. Evleri ayıralım.
Ertelemenin bir faydası yok.
Ben kendime bir fayda sağlamak için söylemiyorum. Yağmur'un bu durumdan zarar görmemesi için söylüyorum. Ona bu durumu hissettirmeyelim lütfen.